Kumlu'dayız. Cumhuriyet Mahallesi'nin sınırı. Burada yurttaşlarımız, bu emekçi kardeşlerimiz burada meracılık yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar. Bu barınma bizim ihtiyacımız. Ama deprem bahane edilerek bu merayı aldınız. Bir şey söylediniz mi? Bir alan gösterdiniz mi? Yapacakları işlerle ilgili bir yol yöntem gösterdiniz mi? Mera'nın elden gitmesinin dışında bir de şu Kumlu Belediyesi'nin bu mera alanına şu döktüğü şu pisliğe, çöpe bir bakın. Çöp hala yanıyor. Ön tarafımızda bir dere var. Dere kanalizasyon. Bir tarafta çöp, bir tarafta kanalizasyon. Burada evler var.
300 metre ileride.
Burada 5 mahallenin ortasında burada insanın yaşayabilmesi, canlının yaşayabilmesi mümkün değil. Peki ne yapmak lazım? İdareye sesleniyorum. Yine Hatay Valisi Mustafa Masatlı'ya sesleniyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Kumlu Belediye Başkanı'na, Kumlu Kaymakamı'na sesleniyorum. Bu mahallede ne oluyor, ne bitiyor farkında mısınız? Yasal dayanağı var mı? Meraları nasıl aldınız? Bakanlığa bizzat bilgi vereceğim. Bu rezalete son verin. İnsanların sağlığıyla burada oynamayın. Geçim kaynaklarıyla oynamayın. Milletin cebinden elinizi çekin.
Bizi birebir ilçe tarımla müdahale etsinler. Bütün Hatay için konuşuyorum. Gelsinler ve halimizi görsünler.
İnanılmaz rant dönüyor burada. Bizim ödediğimiz vergiler hep burada harcanıyor.
Fakir fukaranın verdiği vergilerle bizleri mahvediyorlar. Bizim vergilerimizle.
Yani
Her yere gezelim, bir defa da bizim buraya gelsin, bizim derdimizi kendisi bizzat dinlesin ya.
iddia değil yani, gerçek, ispatlanacak şeyler var.
Niye dinlemiyor bizi?
Ya şöyle bir durum var Sayın Vekilim. Biz insanız ya, hayvan değiliz, affedersin ya. Şu yaşadığımız ortama bakın ya. Duman soluyoruz, duman artık ya.
Akşam olduğu zaman pencereleri kapattığımız halde kokuda duramıyoruz. Biz insan değil miyiz?